Merhabalar. Burdur Yoga Merkezi'nin YouTube sayfasındasınız. Atiye ben. Bugün sizlerle bir hamak yogası pratiği yapacağız. Ee, birazcık daha eğlenceli bir yoga seansı hamak yogası. Birazcık daha işte bizi çocukluğa döndüren, hoplatıp zıplatan, tırmandıran bir akış. Birazcık daha eğlenceli. Yine tabii ki dinginlik de var. Esneklik, güçlenme de aynı şekilde dahil seansımızın içine. Ee, yine bu seansı, bu sete de başlarken hmm, nefeslerle başlayabilirsiniz. Bölgesel nefesleri aldıktan sonra ısınma hareketlerine geçebilirsiniz. Ben birazcık daha kısa tutmak için pratik uygulanabilir olsun diye çok fazla vakit almaması adına direkt güneşe selamla başlayacağım. Ayaklarımı kalça genişliğine getirdim. Omurgam dik mi bir kontrol ettim. Ayaklar sıkıca yeri kavradı. Omurganı kontrol et. Omuzlarını kontrol et. Geriden aşağı doğru al. Ve kollarını hamam içinden dışına doğru getirerek elleri göğsün önünde buluştur. Açılış, pardon, güneş selamlama serimizin açılış konuşmasını yapalım birlikte. Kapalı gözlerinin arkasında bir güneş canlandır. Güneş nasıl ki ısısını, ışığını, erdemlerini herkese, her şeye eş bir şekilde gönderiyorsa, ayrımcılık yapmıyorsa, hak edeni hak etmeyeni ayırmıyorsa, ben de dilersem tıpkı bir güneş gibi olabilirim. İnsanlarla eş mesafede kalıp ayrımcılık yapmama davranışı geliştirebilirim. Bu farkındalığı daha iyi anlamak için güneşin erdemlerini selamlayacağım birlikte. Aç gözleri yavaş, eller bedenin her iki yanında. Derin bir nefes alalım. Düş geriye doğru kollarla uzan arkaya. Nefesini verirken ellerini hamağa getir. Aç yana doğru, başının tepesi yeri göstersin, katlan. Derin bir nefes al. Sağ ayağını geriye doğru at. Hamağı güçlüce çek. Ver nefesi dizi koyarak. Solu da çek. Çocuk pozu için ayakların üzerine otur. Göğsünü yere doğru bas. Kollar güçlü. Al nefesi. Hop. Gel kobraya. Leğen kemiğin yerde. Omurgayı açabildiğin kadar aç. Ver nefesi. Ayakları tak. Kalk, ters köpektesin. Ayak tabanların yerde. Kolların kulağın hizasında uzan öne doğru. Al nefesi, sağ ayak iki elin ortasına geldi. Sol geride gergin. Ver. Solu da alırken kolları yana aç. Başının tepesi tekrar yeri göstersin. Al nefesi. Esne geriye doğru sol taraf için. Ver. Yakala hamağı. Düş öne. Kapan. Al. Sol ayak geride. Bak karşıya. Ver. Sol dizi koyarak sağı da al. Otur ayaklarının üzerine göğsü yere bastırırken bak yukarı.
Al nefesi. Yavaşça gel. Kobraya. Ver. Ayakları tak. Kaldır kendini, ters köpektesin. Al nefesi. Sol ayak. İki elin ortasında. Hamağın önünde. Sağ geride gergin. Ver nefesi. Sağı da çek. Katlan. Bir seti bitirdik. İki tane daha yapalım. Al. Esne geri. Ver. Aç kolları. Düş öne. Al. Sağ ayak geride. Bak karşıya. Ver. Dizi koy. Solu da al. Otur. Al. Öne doğru açıl. Ver. Ayakları tak. Git ters köpeğe. Al. Sağ ayağı öne al. Sol geride gergin. Ver. Kolları açarak solu da al. Başı bırak. Al. Geriye. Ver. Aç yanlara, kapan öne. Al. Solu da aç. Bak karşıya. Ver. Dizi koy. Sağı da al. Çocuktasın. Al. Gel kobraya. Ver. Git ters köpeğe. Al. Sol ayağı çek öne bak. Ver. Aç kolları. Sağı da çek. Kapan. Hadi son set. Al. Git geri. Ver. Aç yanlara. Kapan. Al. Sağ geride. Bak. Ver. Dizi koy. Solu da al. Bas göğsü. Al. Gel öne. Ver. Yakala. Ters köpek. Al. Sağ önde. Ver. Aç kolları. Solu da al. Kapan. Al. Düş geriye. Ver. Aç yanlara. Kapan öne. Al. Sol geride. Ver. Dizi koy. Gir çocuğa. Al. Gel öne. Ver. Git. Ters köpek. Al. Sol önde. Ver. Sağı da al. Kapan. Katlan burada. Birazcık daha derinlemesine esneyebilmek için hamağı sıkıca tutup parmak uçlarına doğru yükselebilirsin. Al nefesi. Esne yeniden geriye. Ve ver. Ellerini göğsünün önüne getir. Kapalı gözlerinin arkasında bu kez dikkatin bedeninde olsun. Bir bak bedenine. Nefeslerine. Kalp atışına. Tıpkı bir güneş gibi ısındığını gör. Diğer erdemlerini de alabileceğini hisset ve aç gözleri yavaşça. Evet, minik bir akışla devam edelim. Bir denge çalışalım önce.
Hamağın arkasına geçtim. Hamak demirin tam altında öne ya da arkaya itmiyorum. Ağaç pozu için sağ ayağımın tabanını hamağa geçirdim. Kollarla yukarıdan tuttum. Derin bir nefes al. Verirken al. Çık hamağa. Evet, umarım kadrajdayımdır hala. <laughs> Bir süre tadını çıkar ayakta sallanmanın. Ve denge duruş için sağ ayağını hamağın dışından içine al. Aynı şekilde sol elle sıkıca tut. Sağ kolunu da içeriye al. Eller göğsün önünde buluşsun. Bakışlarını ister tek noktaya al, ister kapat. Ağaç pozundasın. Unutma nefes alıp vermeyi. Al nefesi yavaşça, gözlerini aç. Ve tamam tut. Bacağı çek. Kolu çek. Dinlen. Şimdi diğer taraf için sol, hop, dolandı geldi. Sağ elini sıkıca tuttun ve sol kolu da hop hamağın önüne al. Eller göğsün önünde buluşsun. Unutma nefes. İster gözler kapalı, ister odaklan tek noktaya, duruşunu koru. Açtım yeniden gözleri. Ellerimle hamağı tutarak bacağımı tekrar aynı yerine yerleştirdim. Şimdi arkamı döndüm bir tarafa, hiç fark etmez. Ben sağ ayağı kaldırabilecek şekilde döndüm. Sağ ayağını yukarıya doğru at. Ve yere doğru, hamağa doğru in. Sol ayağı da sağın yanına kaldır. Hamağında otur artık. Dinlen birkaç nefes. Ve yavaşça in hamaktan. Evet. Biraz dengenin yanı sıra esneklikte çalışalım. Hemen gerisindeyim. Sol ayağı hamağı üstüne yerleştirdim. Ellerimle sıkıca yakaladım. Derin bir nefes al. Bacağı öne doğru aç. Gerideki ayak yerde. Unutma nefes alıp vermeyi.
Al nefesi. Hop. Geri gel. Ayağın iç kısmını tak. Sağ ayağı sağa çevir ve hop. Düş yeniden. Bakışlar soldan karşıya. Savaşçı gibisin. Al nefesi. Yavaşça döndür ayağı öne. Ve dizi bükerek hamağı ayağının gerisine al. Kendini öne zıpla. Evet. Natarajasana için, dansçı için. Hemen sıkıca yakala. Hop. Derin bir nefes al. Verirken sol bacağı açabildiğin kadar yukarıya. Çek, unutma nefesi. Tek nokta bulup odaklayabilirsin bakışları, duruşunu koru. Al nefesi hop. Açıl yeniden, nefesini verirken öndeki bacağı dizden bük, geridekini açmaya çalış. Unutma nefesi. Al nefesi. Eller hop yere gelsin. Dizi büyük. Güvercin için hizanı bul. Ve yavaşça bedenini yerle buluştur. Al nefesi, ellerin desteğiyle doğrul. Gerideki ayağı sağ ayağını matın soluna al. Ağırlığı sağ eline ver. Derin bir nefes verirken sol kolu tavana doğru al. Nefesi unutma. Al nefesi. İndir solu. Sağ dizi koy. Hamaktan yavaşça çık. Ve çocukta dinlen. Nefes alarak doğrul. Yakala hamağını. Ve hop. Kalk ayağa yeniden. Diğer taraf için. Matı yine önüne aldı. Sağ ayağı bu kez. Tak matın ortasına. Ayak tabanın gelecek şekilde. Al nefesi. Verirken hop. Aç bacağı. Sol ayak yerde. Parmak ucunda değilim. Sağı öne doğru açıyorum. Unutma nefesi.
Al nefesi. Doğrul yavaşça. Sağ ayağın dizini yerleştir. Sol ayağı sola doğru çevir. Derin bir nefes al. Savaşçı iki için bu kez düş. Bakışlar sağ elden karşıya. Nefesi koru. Al nefesi. Yakala hamağını. Ayağın ucuna getir. Ve hop. Öne gel. Bacak arkada. Şimdi Natarajasana için dansçı için yine. Hamağı tut. Sıkıca. Yukarı kaldır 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 bedenini konumla. Tek noktayı bulup odaklanabilirsin. Unutma nefesi. Al nefesi. Doğrul yavaşça. Nefesini verirken sol dizi bük. Sağı açmaya çalış. Al nefesi. Yeri yakala. Dizi yerleştir. Nefesini verirken düş yere doğru. Al nefesi, ellerinin desteğiyle yavaşça doğrul. Sol ayağı bu kez sağ, matın sağ tarafına yerleştir. Ağırlık solda. Al nefesi verirken aç bedeni. Unutma nefesi. Al nefesi, gel mata. Sol dizi koy. Sağı yavaşça çıkar. Şimdi matına sarıl. Ayakları yanlara doğru açmaya çalış. Minik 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 matın hamağın izin verdiği ölçüde bırak kendini. Çok güzel. Kurtul hamağından. Ellerinle adım adım öne doğru gitmeye çalış. Nereye kadar gidebiliyorsun? Burada da kalabilirsin. Hiç problem değil. Bedenin izin verdiği yerde birkaç nefes kalmaya, vakit geçirmeye çalış. Al nefesi doğru. Yavaşça. Nefesini verirken yakala hamağı. Hop. Kalk yine. Bir takla göstereyim. Hamağın önündeyim.
Sıkıca hamağı yakala, yerinden emin ol. Ellerle tut ve bir savurma bacağı bul kendine. Sağ. Hareket bacağın sağ ise sağ savurma bacağın olabilir. Üç deyince geriye doğru atacağım bacağı. Bir, iki, üç. Evet. Hadi bir daha. Yakala yeri. İki ayağın sağlam yerde. Hamağı yakaladın. Hadi savurma bacağı. Bir, iki, üç. Son kez. Bir, iki, üç. Evet. Taklalarını tamamladıktan sonra bir de geriye takla çalışalım. Geldim. Bu kez pardon, düz takla. Attığımız geriye taklaydı. Daha kolay olduğu için isim karışıklığı var. Şimdi düz takla çalışalım. Düz takla için haman ucunu yakala ve omuzlarına doğru geçir. Ellerinle yakala ama iyice tutuyorum ki hamaktan çıkabileyim. Şimdi derin bir nefes alacağım burada. Omzuna geçtiğinden emin ol. Başını bırak. Aşağı doğru salla. Al nefesini verirken dizlerini karnına çek. Zıpla. Düş. Evet. Hadi bir daha deneyelim. Yakaladım ama ucunu açtım. İstersen şurayı aç, daha rahat görebilirsin. Taktım bakın. Düştüm. Omuzlarım aşağı doğru sallandı. Hamak ensemde iyice takılı. Tersten ellerimle hamağı yakaladım. Şimdi derin bir nefes al. Sıçra. Ayakları çek karnına. İn. İşte bu kadar. Bu da bizim hamaktaki düz mantık olarak ters taklamız. Bunları da bol bol pratik edebilirsin. Ve bir ters duruşla yavaş yavaş bitirelim. Sizi daha rahat görebilmek için şöyle gireceğim. Hamağın ucunu açtım. Kalçamı yerleştirdim. Kesmesin diye iyice kaydırdım. Bacakları aç. Düş geriye. Burada rahatsan ayakları buluştur. Ellerinle geride kenetleyip kendini tamamen hamağa bırakabilirsin.
Nefes alıp vermeyi unutma. Haydi biraz esneklik çalışalım. Sol ayağı çıkar, yakala, al nefesi verirken aç. Birkaç nefes kal burada. Solu getir, sağı aç. Al nefesi verirken at tekmeni. Hadi şimdi ikisini birlikte. Yakala, aç. Kal birkaç nefes. Ve hop. Geldim yeniden. Bıraktım kolları serbest. Birkaç nefes. Kalıyorum ters duruşta. Hadi çıkalım. Hamağını yakala, bacaklarını çöz ve hop. Git. Derin gevşeme zamanı. Hamağın en eğlenceli, belki de en rahatlatan kısmı. Birazcık hamağı katlayıp katlayıp popomu yerleştirdim. Ardından ensem gelecek şekilde hamağı geriye doğru açtım. Ayaklarımı ayak tabanlarım birbirini bulacak şekilde kelebek gibi uzattım. Ellerimi de omuzlarıma doğru yerleştirdim. İster başını boynunu dışarıya çıkar, istersen hamağın içinde kalsın. Derin bir nefes al burada. Nefesini verirken ayak parmaklarından saç derine kadar seans boyunca yorulan bütün kasları bir tara. Teker teker ayak parmaklarından baş derine kadar gevşet ve rahatlat. Ve bu rahatlık hissiyle, sakinlikle, hareket sonrası dinlenmeyle şu an baş başasın. Dilediğin kadar hamakta kalabilirsin, dinlenebilirsin. Dilediğin zaman da pratiğini bitirebilirsin. Namaste.